Vites kutusundan herkese selam arkadaşlar. Geçtiğimiz bölümde Javelin Mustang G T'sini çıkarmıştık. İşte bu da burada görmüş olduğunuz gibi. Ve geriye sadece beş tane arabamız kaldı. Peki bu bölümün bir başka özelliği de şu. Daha başka sürücülüklerine güvendiğim uzman şoförlerle birlikteyim. İlkini birinci bölümden hatırlarsınız. Ekin. O da uzun bir aradan sonra bizimle tekrar birlikte. İkinci şoförümüzü tanımıyor olabilirsiniz. İşte o da Lor Ejderi, yani Oğuzhan. İkisine de hoş geldiniz diyorum. Ekin, nasıl hissediyorsun? Yıllar sonra bir daha Lockdown oynayacaksın.
Abi heyecanlıyım yine.
Evet. Tamam.
Başka diyeceğim yok.
Okey. Yeni şoförümüz sürücü kursundan daha yeni çıktı. Eğitimlerimizden daha yeni geçti. Oğuzhan hoş geldin. Nasıl hissediyorsun?
Hoş bulduk. Biraz e, şey hissediyorum, heyecanlı hissediyorum.
Evet. Sahaya çıkıyoruz çünkü artık saha görevlerine başlayacağız. Her şey eğitimdeki gibi olmuyor. Şimdi bir rap sheet'e bakalım. Bu haftanın ödülleri nelermiş? İki tane yine banner var. Platinde de Mazda R X sekiz var. Bir gün kalmış buna. Yazık oldu. R X sekiz alacakken büyük güme gittim. Olsun. O halde arkadaşlar artık işe koyulma vakti. beş tane kara liste arabamız kaldı. Başlıyoruz. Evet, şimdi benim S Plus, bakın görmüş olduğunuz gibi <laughs> M üç G T R'ları topladık. Ama tabii ki bunları kullanmayacağım. Ben kimsede motosiklet yok. Ben bir A çekeceğim arkadaşlar. Çünkü büyük ihtimal yarışa gireceğiz. üç yüz elli Z'yi çektim. A sınıfında eğer preset araban A sınıfı değilse kendisi veriyor.
Ee, yarışa girelim mi?
Evet, üçümüz girelim abi. Herkes geldi. Evet, Oğuz savaşıyor. Bir savaş veriyor.
Biri kapağı
Arabam reset yedi.
Şerefsizim.
Hem reset yedim hem üstüne spike yedim. Evet, yarış ortasında momentumu kaybedince bir daha şey geri, geri dönemiyorsun.
Evet, öyle bir durum söz konusu.
Çok kaydım.
İşin iyi tarafı e, ilk iki kişi aynı gruptan değil. Yani aynı ekipten değil. Logolarından anlıyorsunuz. Ben birisini geçtim.
Tamam, ben de şeye girdim. İlk üçe.
Güzel. Leveller biraz düşük. Aha! Hemen yakınımızda bir depo var. Hemen bakalım. Herkes oraya gidecek. İsterseniz abi siz bakın, ben motora koşayım.
A artı araba veriyor. Bir dakika bakayım hemen. Biri almış zaten orayı.
Almış mı?
Almış.
Hmm. Yarışa girmeyen bir kişi vardı. O almış olabilir. Ama o arada ne kadar para biriktirdi acaba? Garip. Paralarımız iyi. Birkaç bin daha toplarsak garaj açabiliriz. Kapalı depo. Ben motora geldim.
Motor nerede lan?
Camaro aldım.
Motorun...
Ben A M G G T'ye geçtim.
Giriyor muyuz yarışa?
If you're looking to prove yourself, this is the best place for it. And I'll be watching.
Hı.
Gir, girmeyin abi, gerek yok. Da.
A rival crew member has a bike. They have an advantage. But you'll see where they are on the map.
Motoru aldılar.
Motoru aldılar çünkü yetişemedim. Tamam, yüz bine geldim. Bu saatten sonrası artık depoya bakmak olur. Bir depo buldum. Çok iyi.
Still locked. Time to make a choice. Wait for it to open with everyone else, or pay to
Ne veriyor abi?
Sony'nin Civic'ini buldum.
open it right now.
Hemen alıyorum abi.
Yeah, big spender. I'm more than happy to open this lockup for you.
Ee, sizi bekliyorum çünkü alırsam haritada gözükeceğim. Gelin çünkü hemen bir sonraki tırda sıvışırız.
Yanımda bir tane arkadaş getirsem olur mu?
Olur olur. İş işten geçti zaten.
Polis getiriyorum yanıma.
O polis daha hoş geldin deriz. Ellerinden öperiz onu. Tamam. C V'yi aldım.
A rival crew's opened a lockup.
Sen gel istersen benim Skyline'ı al.
Maybe it's time to crash their party.
S kasa.
Okey.
Dikenli tel var içinde. Ben bakalım e, kamyonu takip eden birisi var mı?
Tamam.
Gidelim.
Şeye mi gidiyorsunuz?
Kamyona gidiyoruz şu anda.
Hı. Ben de geleyim hemen.
Topraklardan gidelim, daha kısa yol. <laughs> İnanılmaz uçtu. <laughs> Kamyon ters yönde mi, bize mi geliyor?
Ee, bize geliyor gibi.
Kamyonda kamyonu takip eden başkası var mı acaba? Şimdi bakarız.
Şu an map'te gözükmüyor. Ama bize geliyor ya.
Kamyon gidiyor. Evet, birisi takipte şu anda.
Onun da blacklist arabası var.
Şimdi ben ona dikenli tel atarım ama sen varsın arkamda.
Hangisi?
Tamam, durdu.
Kamyon boşta.
Roll up, roll up.
Claimliyorum.
Yours truly has organized some daring races.
Şimdi bekleyeceğiz mi?
Geliyorum. Gelebilirsem tabii.
Yakın mısın? Claimlerim yoksa.
kırk beş. Abi. Hah, geldim neredeyse. Geldim.
Bilmiyoruz mu?
Tamam. Claimle.
Okey.
Dispatch, undercover in pursuit of the suspect's vehicle.
Okey. Ne oluyor?
Wreck dedi.
Ne oldu abi?
Busted.
Abi E M P'ledik herhalde. E M P'lendik herhalde.
Niye?
Alan oluyor ya şimdi şeyin. Kamyonun yanında.
Hayır.
Elektriklenme oldu.
Oğuzhan benim takım arkadaşım. Takım arkadaşım claimleyince ben de claimleyebiliyorum. Ben niye patladım?
Ben de patladım.
Senden patladın?
Ben de Evet abi ben de
Evet.
Kim aldı oğlum bu şeyi? Abicim kimse yoktu ki hiç kamyonun başında. Bir dakika ba- bakacağım buna bir dakika.
Ben de anlamadım abi. Niye böyle oldu?
Çok saçma. Yani üçümüzden birisi claim etse gene kabul ediyordu. Abi kafayı yiyeceğim. Evet arkadaşlar, şöyle bir o durum oldu. Biz tam kamyonu claim ederken kamyonun süresi dolmuş. Yani dikkat etmedim süresine. Üçümüz de dikkat etmedik. Yani çünkü kesin gözüyle bakıyorduk. Ve kamyonun süresi dolunca kendisini imha ediyor. Hiçbir şey kazanamadık. Benim serim de gitti. Şu an inanılmaz demoralize olmuş durumdayım. İyi ki klavyeyi parçalamadım. Ve şimdi tekrar deneyeceğiz. Bir de Civic'ti ya. Yani ihtiyacımız olan bir arabaydı. Yani o, onun heyecanıyla bakmadım süreye. Doğru söylemek gerekirse.
Buna da vardır be hayır ya.
Kafayı yiyeceğim şimdi. Çok güzeldi ya. Çok güzel alacaktık arabayı ya.
Yani, hayır, çok temiz gidiyorduk.
Evet ya, inanılmaz gidiyor. Çok sakindi bir de yani. Çok sakindi. Ama illa bir şey olacak. İşte. Çok sinirlendim şu anda var ya yani. Joker gibiyim şu anda. Yani bu oyun insanları villain yapar.
İçimdeki Devil Jam'i çıkartıyor bu oyun.
Ayda delireceğim deme hocam. Tetiklenmeyeyim şimdi. Durduk yerde.
Evet, öldü o, öldü o. Öyle biri yok.
Oğuzhan, Need for Speed'e motor gelmesi hakkında ne düşünüyorsun abicim?
Evet. Need for Speed'e uygun değil ama motoru çok güzel yapmışlar. Gerçekten sürmesi zevkli.
Evet.
Yani benim düşünceme göre Criterion'un Need for Speed'i bırakıp bir tane motor oyunu çıkarması lazım.
Salın şu N F S'yi. Biri benim yanıma gelse çok iyi olur.
Ben depoya gidiyorum.
Ben de depoya gitmeye hazırlanıyorum.
Sen istersen şeye git.
Yok mu bro?
One of your crew's
Abi beni
Ekin'in,
most wanted.
grableyecekler.
Might get spicy.
Ekin'e git de.
Geliyorum.
Ekin'in canı çok az.
Geldim.
Abi şey nerede? Abi break aldım ya.
Time to be a hero.
Şöyle parasını da cepledim.
<laughs> Şey, kurtarma ücreti.
Abi sekiz bin liram ceplendi ya.
This is
sekiz bin liram ceplendi
Yani
way too tame.
ya.
yani koskoca ekranında yazıyor kurtar diye.
Your rivals are getting more attention than you.
Aydos. Wait.
Ya yürüyorum. Niye reset attırıyorsun ki?
Okay, target the piggy doing the paperwork and get your crew out of
Bastın mı? Abi nasıl? Biri benim
Neredesin?
there.
paralarımı alsın. Yakalandım abi ya.
Polis nerede?
Polis her yerde.
Para.
Oldu mu?
Congratulations, sweetheart. Your rivals have given you a V I P status.
Oldu mu? Olmadı mı? Oldu mu? Oldu.
Be watching. Hope you weren't planning on taking that truck.
Ne oluyor lan?
Abi ne oluyor? Ele ekranın bir elektriklendi.
And get in there for free, or pay me to...
Evet benim de.
Abi benim kazandığım para size mi gitti yoksa?
Öyle görünüyor.
Ha başka biri daha var. Kamyonun orada.
Yapma.
Claimliyor.
Truck nearby being claimed by a rival crew.
Ne kadar kaldı?
Room for one more?
Topladı bile.
All units, perp last seen entering Zero
Abi,
Yapma.
Heights. Undercover's no longer in the fight.
Çarpın biriniz ona vurun.
abi ben çok uzaktayım. Yetişebileceğim o da var bir de.
Claimledi bile.
Yapma ya. Hayır hayır hayır.
Ha.
Bak bizim bar biz iki kişi.
Ah. Biz ağır basıyoruz.
Evet.
Hadi.
Tamam.
Hadi. Bu kadar.
Çık.
O kişi gitti zaten. O, onu da öldürmüş olduk.
Hem parasını da aldım yüz K.
Harbi mi?
<laughs>
Sen geçebildin mi?
Yok abi yetişmeye çalışıyorum.
Kaç saniye?
Abi.
Yetişemedim. Bugün niye böyle ya?
Her videoda üçüncü defa yaptığımızda bir şey kazanıyoruz. Bence üçüncü defa yapacağımız için üçüncüde keramet vardır diyorum. Bu arada ben ve Oğuzhan motosiklet aldık. Ekin maalesef bize yetişemedi ve <laughs> enselendi.
You got a choice.
Desteğe geliyorum.
Find a bike and get in there for free, or pay me to get it open right now.
Oo, e, S V J var arkadaşlar.
A rival's most wanted.
O şeydeki mi abi? Haritada gösterdiği yer mi?
How about you feed him to the feds?
Evet.
Destek lazım mı?
Yok gibi ama.
Geleyim mi abi?
E, yine de geleyim ben.
Eşşoğlu eşek benimle kapışmaya çalışıyor ama. <laughs> Slow it down O'Connor. Sure think that. Ya sal beni ya.
Sesin gitti abi.
Roadblock should take this perp out of the game.
Abi bizimle kal. Burada bir S Plus araba var. Ee, arabamız neymiş?
What do you say?
Neymiş?
Time to go?
Bakıyorum.
Truck on the way, if so.
Ee,
It's a run.
M üç G T R. M üç G T R.
Gene mi?
Ve
Your crew opened a
Evet.
Ben
lockup.
benim ben
alıyorum.
Now I'm no
alabilir miyim?
Kaza yap.
rat, but I'll be letting
Ha,
Of.
everyone know. It's more fun that way.
Kol senin var ya. Yapabiliriz.
Paralarını ceplemiyorum abi, arkanda da var. Gel abi, burada araba var, onu al.
Ben de claimliyorum. Evet arkadaşlar, hiçbir şey alamadım. Bir tane bu Polestar biri aldım ama yirmi dört saatliğine. Bunu parayla satıyorlar normalde. İsteyen para ödeyip alabiliyor. Onun haricinde Oğuzhan M üç G T R çıkardı. Çok şanslı bir şekilde.
Ben de La Ferrari.
Evet bakalım dördüncüde keramet var mıymış arkadaşlar. Bu arada tek bölümde Gold'a kadar geldik.
Ben bir konstrakt alıyorum.
Dedim ki tek bölümde R X sekize kadar gelemeyiz herhalde. İki ödülü almışız. Ulan dördüncüde bak bakalım keramet oluyor muymuş. C V alacaktık abi ya. Of çok ya şu an C V'ye o kadar kafayı taktım ki.
Ben gerçek hayatta Civic havası alıp şey yapasım var. Sony Video.
<laughs>
Diğer bölümlerden biraz daha iyi.
<laughs> Sesin gitti.
Ben aldım.
Onu fark ettim Oğuzhan'cığım. Bir depo buldum bakalım neymiş.
I need to see how fast you really are. Bring your best ride and show me.
Neymiş lan bir dakika.
Neymiş?
This lockup is still locked, but I can open it up for a price.
Abi.
Ne abi?
Evet.
Bulum altı yüz ellisi McLaren. Ben burada para kasayım, bunu ben highlight edeyim. Yani bu gizli bir şu anda. Çıkmadı. Meydanda değil.
Kaç verdi?
Anlamda
altmış dokuz.
seksen beş bin çok iyi.
Hey, ding dong, you.
Şimdi üç beş toplayıp buraya gelebilirsen iş tamam.
Take advantage.
Bak benim orada iki para var. İstersen bana doğru gel.
It's locked.
Geldin mi?
Wait for it to open or get
Açıyorum.
Hadi hocam.
that wallet out and let's open it up.
Bu işi bitirelim bugün.
One of your crew has opened a lockup.
Al abi. Aç, alıyor mu?
Alıyorum.
I hope you show them some gratitude.
İşte bu kadar.
McLaren kaçtı? altı yüz elli S miydi?
altı yüz L T olması lazım ya.
Suspect just pulled a Houdini at Edgewater.
Yani biraz daha üst McLaren'ler var. Niye bunu seçmişler anlamadım.
This is dispatch. Perp last spotted at Edgewater.
A M G G T de olabilirdi.
İkinciye yakışmamış.
İşte bu ya bu adamlar zaten şey Lore'a göre seçmemiş.
Blacklist'te.
Evet.
Had enough? You ready to get out?
Ha, kamyon geldi.
Haydi bakalım başlıyoruz.
Well, better chase the truck down then.
Biliyor muyuz?
Gidelim.
Tamam.
O iyi ki araba hızlı ya. En yakın kim var?
Skill işi olmazsa şey yaparım. Alırım ben önce.
Etrafta birileri yoksa ağırdan al.
Var.
Var mı?
Daha kamyona gitmiyor.
Çok erken bulduğumuz için kamyona giden yok. Kafamız rahat o yüzden. Ama biraz hızlı olmak lazım.
Çok şey. Çok sürücü.
Tok sürücü.
I've opened up a gate on the lockup. Ride through on a bike and thank me later.
Ne yapıyorsun abi?
Snake, what are you doing?
Bir motorlu geliyor.
Calling all cars.
Al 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 al. Hemen claimle claimle claimle.
Claimliyorum.
Abi a- araba durdu. Araba durdu.
Araba durdu çünkü.
Crew member is busted. Get to them, smash whoever's holding them, and get back to business.
Hayda! Kurtaramadık seni.
Woo! Carnage! Now that's how you make an exit.
Yanlış tuşa bastım ya.
Okay, sugar plum.
Geçmiş olsun.
I see you. I see you.
Geçmiş olsun.
Ben gittim herhalde.
Evet, durmaman lazımdı.
Ee ki... Abi?
Bastıt oldun sen.
Abi biri yardım edecek mi yoksa ben burada kalacağım mı?
Abicim çıktım ben.
Yola, yola alalım bro.
Claim ettim yani.
Ya abi arabayı ben aldım. Bastı olan benim, böyle bir şey mi var ya? Ayıp denen bir şey var ya.
Yapacak bir şey yok abi. Burası Kurtlar.
Yolun ortasında durmasın. Yolun ortasında durmasaydın.
<laughs>
Durmadım abi ya.
Bu fedakarlığın unutulmayacak. Ekin. Dördüncü deneyişimizde sonunda Bull'un altı yüz L T'si işte burada arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Bull'un Celera McLaren'ı vardı. Ama mesela A M G G T varken, A M G G T R varken oyunda ne hikmetse McLaren altı yüz L T'yi uygun görüp Bull'un arabası yapmışlar. A M G G T de iyi uyardı yani.
İhanete uğramış gibi hissediyorum.
Abicim bu bir takım oyunu. Takım olarak bize ya gerekli yardımı sağladın. Bence gururlu olman lazım.
Abi az önce
Bak yok bir şey yok ya. Tüh ya.
E hatırla, birinci bölümde siz ekstrat yapmıştınız Orçun'la sen. Ben bir şey yapamamıştım. Unuttun mu?
Unutmadım abi.
Ya bunları şimdi gün yüzüne çıkarmayalım hocam. Bak Oğuzhan'a M üç G T R kazandırdık.
Doğru diyorsun abi. Ben de bir C sekiz istiyorum.
C sekizi ben bile göremedim.
Sende yok mu abi C sekiz?
Yok abicim.
Abi no.
Bir dakika, C sekiz olsaydı kendine mi tahsil edecektin?
Abi C sekizin var sanıyordum ben.
<laughs> Yok abim, C sekiz yok.
Abi fedakarlık da yapacağız buradan da.
Yani ne diyebilirim ki? Ya enerjiniz varsa ikinci bölümü çekeceğim ama benim bilgisayarda yer kalmadı artık.
Benim var.
Benim de var.
My reaction to that information.
Bekliyorum. Abi her gün burada olamayacağım ama o da var. Hazır buradayken.
Abicim yer yok. Yer yaratayım mı? Ne yapayım?
Abi şey silebilirsin.
Oyunu mu sileyim?
Arşivi.
Oy, oyunu sil biz yapalım. Biz çekelim videoyu sadece. Sen üstüne voice over yap.
<laughs> Kamerada surat benim suratım olsun. Sen konuş ama. Ben böyle P N G koyayım ekrana.
Evet abi.
Facecam. Yapmayın hocam. Evet arkadaşlar. Dördüncü deneyişimizde Bull'un altı yüz L T'sini kazandık. EKİN'İN fedakarlığı sayesinde EKİN'e buradan teşekkür ediyoruz. Hürmetlerimizi iletiyoruz. Kendisi olmasaydı bu arabayı kazanamazdım. Bir sonraki bölümde bakalım kaçıncı deneyişimizde artık bir kara liste arabası alacağız. O halde kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.